Evet, merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım herkes iyidir. Güncel arkadaşlar teknik analiz eğitim video başlangıcıyla beraberiz arkadaşlar. Kanalımda farklı teknik analiz videolarım mevcut ve mevcut olacak arkadaşlar. Bu şu an ilki arkadaşlar, daha sonra planlı olarak yüklenecek arkadaşlar. Şu an benim hazırladıklarım ve daha sonra hazırlayacaklarım var. Hazırladıklarım arasında ne var mesela arkadaşlar? R S I var, destek direnç var, yükselen trend var, e, düşen trend, işte al sat stratejileri var. Onun dışında M A C D var, long ve short kaldıraç açma nasıl açılır bu var. TradingView kullanımı var. E, M A C D, Bollinger Bandları var arkadaşlar. E, hareketli ortalamalardan yine bahsettim. Ya böyle e, farklı R S I'deki uyumsuzluklar veya uyumsuzluklar negatif pozitif e, ve yine böyle farklı stratejiler vesaire ben sizlere arkadaşlar E M A Ribbon mesela benim çok kullandıklarım arasında. Bunlar kanalımda hazır olarak var arkadaşlar ve yüklenecek. Siz bu videoyu izleyin arkadaşlar. Zaten tarihlerini ben Twitter'dan duyuracağım. Ee, ve daha sonra sizlerin de istediği farklı böyle teknik analiz videolarını yükleyeceğim. Ama şimdi bazı arkadaşlar teknik analiz nedir ne değildir bilmiyor. Arkadaşlar teknik analiz kısaca nedir biliyor musunuz? Fiyatın geçmiş hareketlerine bakarak güncel durumunu, gelecek durumunu tahmin etmeye biz teknik analiz deriz arkadaşlar. Burada hangi teknik analiz vesairesini kullanırsanız kullanın, fiyatın geçmiş hareketlerine bakmak vardır arkadaşlar. Fiyatın geçmiş hareketlerine bakılır. Ee, işte burada E M A ribbonlar, Bollinger Bandları, hareketli ortalamalar, Fibonacci'ler vesaire. Hepsi fiyatın geçmiş hareketli ortalamalarına bak, fiyatın geçmiş e, durumuna bakarak size analiz yapar. Size öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Çok net. Teknik analiz bir sihirli değnek değildir. Buradan iki çizgi çektiniz, iki destek trend çizdiniz diye piyasa yükselecek veya piyasa düşecek değildir. Piyasanın genel bir trendi vardır. Yükselen trendi veya düşen trendi. Önce bunu belirlemeniz lazım. Bunu belirlemek için temel analiz dediğimiz bir husus vardır. Arkadaşlar temel analiz nedir biliyor musunuz? Temel analiz dünya ekonomisinin, güncel piyasanın kendisine özel ekonomik durumunun, mesela halving'tir veya özel bir haberdir, güçlü alımlardır. Bunlar temel analizdir arkadaşlar. Bunlar bu analiz kısmının bence yüzde yetmişini oluşturur. yüzde otuzu ise teknik analiz. Teknik analiz böyle aşırı çok önemli bir şey değil ama önemli arkadaşlar. Bilginiz olsun. Genel trendi bildikten sonra teknik analize göre destek direnç belirler, farklı indikatörler vesaire kullanarak al sat yapabilirsiniz. Ben e, bu işle ilgilenen herkesin teknik analiz kullanması, öğrenmesi taraftarıyım. E, kanalımda ücretsiz olarak yayınlıyorum. Sıfırdan başlayanlar için, bilgili olanlar için videolar sıkıcı olur, basit gelir, net söylüyorum. Ama bilgisi olmayanlar için bu videolar oldukça çok ideal arkadaşlar. Çünkü en basit haliyle anlattım.
Hiç böyle teknik detaylara girmeden anlattım ve anlatacağım da. Ee, sizlerin de istediği böyle teknik analiz videoları varsa yorum kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Şunu bilin, teknik analiz hiçbir zaman sihirli değnek değildir ve kesinlikle kesinlikle çalışacak diye bir şey yoktur. Ama size bir yön belirlemesi, rehber belirlemesi açısından çok önemlidir. Ee, mesela yani çok örnek veriyor. Basit bir örnek. Alın, burası destek seviyesi. Yani e, yirmi iki bin dört yüz bandı destek. Bitcoin yirmi iki bin dört yüz bandına en az şuna baktığımızda beş altı defa gelmiş. Sen ikincide, üçüncüde yirmi iki bin dört yüzü destek olarak belirlediysen geriye kalan iki, üçüncü testinde buradan long deneyebilirsin. Buranın kırılımında short deneyebilirsin. Bunların hepsi teknik analizi bilmekle ilgili geçer. Ya da yirmi iki bin dört yüzün altındaki kırılımla birlikte diğer hedefin yirmi bir bin üç yüz yirmi bir bin üç yüz elli olduğunu belirlemek için de gene teknik analiz bilmen lazım. Bu en basit haliyle anlatıyorum. Tabii ki burada E M A ribbon'lar farklı, çok farklı indikatörler, osilatörler var. Ee, ama en basit haliyle anlatıyorum. Teknik analiz hiçbir zaman sihirli değnek olmadı ve değildir. Ama teknik analiz bilmeden de arkadaşlar bu piyasada hani e, şöyle söyleyeyim, al sat yapmanız çok mümkün değil. Ama para kazanırsınız, çok net söylüyorum. Teknik analiz bilmeden para kazanılmaz diye böyle bir şey yok arkadaşlar. Piyasanın genel trendini öğrenirsin. iki üç kişiyi izlersin. Genel trendin yükseliş olduğunu tespit edersin. Alırsın, tutarsın, satmazsın ve kazanç sağlarsın. Bu kadar da basittir. Ya da satarsın düşüş trendi ise e, zarar etmezsin arkadaşlar. Genel trendlerin içerisinde teknik analizler çalışır. Bunu unutmayın. Genel trend her zaman daha önemlidir. Genel trend dediğim yükseliş trendi veya düşüş trendi. Örneğin kripto e, on yedi binin kırılımıyla birlikte yükselen trende girdi ve o zamandan bu yana bu altcoin'ler düşe kalka vesaire Bitcoin yükselişine devam ediyor. E, bu işler böyledir arkadaşlar. Sizlere yani benim burada ısrarla söyleyeceğim. Teknik analiz sihirli değnek değildir. Teknik analiz biliyorsunuz diye her şeyin olu, he, çok deli paralar kazanacağınızı zannetmeyin arkadaşlar. Ben nice böyle deli gibi piyasada efsane teknik analiz bilen insanları tanıyorum ama emin olun sü- sürekli para kaybediyor. Çünkü strateji yok. Te, e, teknik analizin en, yanında en önemli şey sizin bir al sat veya işte e, yatırım stratejinizin olması lazım. Bu yoksa arkadaşlar emin olun çok para kaybedersiniz arkadaşlar. De, e, teknik analiz size sadece bir rehberdir, bir ışıktır. Nereden işleme girip nereden işleme çıkabileceğinize dair stratejinize göre, stratejiniz yoksa inanılmaz iyi teknik analiz bil, gene kazanamazsın, gene kazanamazsın. Strateji her şeyden önemlidir. Stratejiyle ilgili de kanalımda videolar yapmaya devam edeceğim. Şimdilik anlatabileceklerim bu. Teknik analizle ilgili kesinlikle herkesin bilmesi taraftarıyım. Ama teknik analizin biliyorum diye de deli paralar kazanacağım zannetmeyin arkadaşlar. Önemli olan stratejidir. Genel trendin yönüne doğru işlemler açabilmektir arkadaşlar. Beni Twitter'dan, Telegram'dan takip edebilirsiniz. Ben buradan aldıklarımı, sattıklarımı zaman zaman söylüyorum. E, faydalı bilgiler sizlere vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Şimdilik anlatabileceklerim bu. Teknik analizi kesinlikle öğrenmenizi istiyorum. Kanalımda ücretsiz olarak en basit, en yalın haliyle sizlere anlatmaya, aktarmaya çalıştım arkadaşlar. Ee, beni takipte kalmaya devam edin. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın, afiyetle kalın. Herkese aşırı kazanç diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.